Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karaca. Neredeyim? Balıkesir Karesi Kavaklı'da 12,5 dönüm olan arazimin içindeyim arkadaşlar. Yerim Balıkesir'e 5 dakika mesafede. Bilginiz dahilinde olsun. Asfalta cephesi var. Şimdi komple gezebildiğim kadar içini gezeceğim. Bir tane konteynerımız, demir kapımız, geçişimiz komple telle çevrili. İçinde de iki tane su depomuz var arkadaşlar. Yer dediğim gibi Balıkesir'e çok yakın bir mevkide. Kaçırılmayacak bir fırsat. Hemen karşımız Rüzgar Gülleri arkadaşlar. Hemen buradan karşısı Rüzgar Gülleri. Şöyle arazimizin içinde küçük bir tur atalım. Şimdi ağaçlar, PTT telefon direğinin olduğu yer sınır. Bakın bu şekilde sınırımız gidiyor. Şimdi içinde nacizane şöyle turumuzu atalım. Aşağısı hemen asfalt yol. Bilginiz olsun. Biz de yere bugün yeni geldik. Balıkesir'e çok yakın bir mıntıka. Sizle beraber biz de gezelim. Hem tanıtalım. Arkadaşlar 124'e 20 ve 21 2 adet parselden oluşur. Toplamda 12.500 metrekare. Şöyle merkezi noktalarda durup durup videomuzu çekelim. Hemen bakın dönüyorsun. Balıkesir. Çok yakın. Ada parsel bilgisinden de yere bakabilirsiniz. Bakın bir tane su depomuz yukarıda var. Bir tane hemen şurada var. Bilginiz dahilinde olsun. İçinde sulama sistemi konmuş. Şöyle parça parça göstereyim. Önümüzde de boru var zaten bir tane. Bu şekilde. Yukarıda depolar var. Hadi hep birlikte gezelim. Evet, çekebildiğimiz kadar detaylı çekmeye çalışıyoruz. Arazimin aşağı yukarı tam ortasındayım. Şimdi evet arkadaşlar. Evet, merkezi bir noktada bir daha dururuz, bir daha çekeriz. Evet. Çok hesaplı arkadaşlar yer. İvedi satılık. Sevdiğimiz bir dostumuza. Evet, bir depomuz da bakın burada. Bir depomuz burada. İki tane depo var. Arazimizin içinde. Suda sıkıntı yok.
Yer bayağı bir zamandır mal sahipleri kullanmıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Şu anda satılığa çıkarıldı. Bakın sulama sistemleri, bu şekilde boru sistemleri. Hemen burada ileride tam arazinin köşesinde bir tane çeşmemiz var. Orada bir tane konteynerimiz var. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gideceğim. Arazi geniş. 12.500 metrekare. Şimdi durup durup ara ara görsel alıyorum. Asfalta cephemiz komple arazi boyunca devam ediyor. Evet. Şimdi aracımızı bıraktığımız yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Araziye direkt giriş araçla var. İçinde bu şekilde ağaçlar da mevcut. Ceviz ekmişler. Yani çok yok ama gene bir aşağı yukarı bir 100-150 taneden fazladır. Bu şekil bu şekil. Yağmuru bekliyor şu an. Şimdi burası iki tarlanın normalde ayrıldığı yer. Yani buradan ötesi iki dönüm. Buradan ötesi 10.500 metrekare ama ikisini beraber satılıyor. Zaten telle de çevrili etrafı komple. Şimdi nereye geldik? Bize göre Balıkesir'den geliş istikameti dönüyorsun. Bakın şöyle arabayı bilinçli oraya bıraktık. Arabamız orada. Bak, aracımız orada. O köşeden itibaren arazi bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Komple sarıyor. Yani bu asfaltı satılık olan mülkümüz. Şöyle içine doğru gidiyorum. Dedim ki uzun bir süreden beri mal sahipleri kullanmıyor yere. Satılığa çıkardı. Sevdiğimiz arkadaşlarımız. Burada bir tane konteyner tarzı ufak bir kulübesi var. Hani siz değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz. Bakın sulama sistemi bu şekilde geliyor zaten. Şöyle onu göstereyim. Boruları göreceksiniz. Borular burada. Su merkezi burada. Bir de kuyumuz var. Ben şimdi çekebildiğim kadar çekeyim. Evet. Şu an tam köşedeyiz. Bu köşeye yaşam alanı kurulmuş arkadaşlar. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz. Şimdi burada kapımız var.
Demir kapı. Buradan karşıya geçiş var. Köprü şeklinde. Altı dolgu buranın. Buradan bir geçişimiz var. Kapı. Burada bir kamele yapılmış. Dediğim gibi kullanılmıyor çok uzun bir süreden beri. Bakın burada kuyumuz var arkadaşlar bir tane de. Hemen onu da çekeyim. İçine düşmeden. Bakın burada kuyu var. Ayrıyetten ileride de su var. Yani havuz da olabilir. Bakın burada da bir tane kulübemiz var. Küçük, ne kadar? 5, 6, hadi bilemedim 10 metrekare. Küçük bir kulübemiz var. Cam çevre içinde bahçe malzemeleri. Bakın şöyle. Kapısı açılır açılmaz şu an tam emin değilim. Evet. Kapısı açılabilir de. Neyse zaten ne olduğu belli. Bakın bu şekilde. Tarlanın sınırı köşede bitiyor. Bu şekilde bir yaşam alanı oluşturmuş. Şurada ileride eğer video devam ettirebilirsem orada çeşme de var bir tane. Çeşmeden de su buraya depoya getiriliyor olabilir. Kuyu olarak da kullanılabiliyor. Yanlış bilgi vermeyeyim. Buraya bir küçük kamelya yapılmış. Dediğim gibi 12,5 dönüm yer. Bu da 12,5 dönüm yerinde yanında size yani malzeme koymaya, eğlenmeye, çoluk çocukla mangal yapmak için bir alan. Altı beton var bu arada. Yani bunu buradan kaldırıp farklı bir şey için de kullanabilirsiniz. Hemen arkada ayva, zeytin, bu şekilde böyle ağaçlar gidiyor. Evet arkadaşlar, Balıkesir'e çok yakın bir mıntıkada. Aşağı yukarı bize 5 dakika, hadi kilometre olarak da 7-8 kilometre uzaklıkta bir yer. Bu şekilde bir satılık arazi. İster bu köşeyi dediğim gibi tadilat yap, ev olarak kullan. İster yık yerine başka bir şey yap. Tasarruf tamamıyla size ait. Ben bu şekilde bir daha geriye döneceğim. Sürekli detaylı video isteniyor çünkü. Bakın şimdi buradan arazi yerinden geriye dönüp çekeceğim. Şimdi şu şekilde yolu çekeyim baştan. Bakın arkadaşlar. Asfalt yol devam ediyor. Üçpınar, Balıkesir. Bu kadar. Küçük bir kulübe, arazi. Şurası düz. Aşağısını da göstereyim size. Bakın hemen atlasan yoldasın burada. Bu şekilde. Bilginiz dahilinde olsun. Evet, Balıkesir Karesi Kavaklı 12,5 dönüm satılık olan içinde elimizden geldiğince çekimleri yapıyoruz. Şimdi şuradan inip yola geçmeyi deneyeceğim de biraz yüksek. Kamera biraz sallanabilir. Size başınızı döndürmeyeyim. Ben az aşağıdan ineyim. Hem asfaltı çekerek geleyim. Ağaçları da çekelim.
Güzel bir mıntıka. Hadi dedik yağıştan önce. Nasipse ilk yağmur yağacak bu sene. Yağmur görmedi memleket. Arazi büyük. Ağaçlara bakın arkadaşlar. İçinde. Dediğim gibi 150, belki 200'e yakın ceviz ekilmiş. Siz nasıl tasarruf ederseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bize de sabah sabah güzel bir kır gezisi olur böyle. Evet, bak. Bu ağaçlara sulama sistemi kurulmuş. Hani siz nasıl değerlendirirsiniz bilmem. Devam ettirmek isteyen arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın diplerine, ağaç diplerine, hepsine sistem, sulama sistemini kurmuşlar. Ha, kimi çalışıyordur, kimi arızalıdır, kimi güneşten yanmıştır, tadilat ister. En azından sistem kurulu. Bakımla tamamıyla sizin tasarrufunuzda. Şimdi şuradan bir inmeyi deneyelim. Evet, inemedik. <laughs> Evet, bir de asfalt yoldan arkadaşlar iyice göstereyim ki yeri iyi anlayın. Biz dediğim gibi aleni paylaşım yapıyoruz. Helikopterle, uçakla çekim değil. Arazinin içinde canlı. Ne görüyorsan onu al. Sağ gösterip sol vurmuyoruz. Bakın damlama sistemleri en ufak ağaca kadar çekmiş arkadaş. Şu an benim yürüdüğüm yerde benle bir devam etmekte arkadaşlar. Arazimizin sonuna gelmek üzereyiz. Dediğim gibi bir de yoldan çekeceğim şimdi. Kesinlikle oraya da bakın. Yani yol esasında arazinin olayını gösteriyor. Balıkesir'e yakınlık çok iyi. Her zaman denk gelecek bir mevkide değil. Dediğim gibi ya biz araçla 5 dakika sürdü. Hadi hadi 6-7 dakika olsun. 2 dakikada benden 10 dakika mesafe yok arkadaşlar. Çok yakın bir mıntıkada. Güzel bir yer. Şu an arazinin sonuna geliyorum. Bakın şurada bir kayalık da var. Tam böyle arazinin köşesinde bir kayamız var bir tane. Güzel bir noktada. Bizde merak uyandırdı. Evet bakın. Aradaki böyle gösteriyorum bakın. Tek sondaki ağaç gene sulama sistemi geliyor. Cevizler de bunlar. Takriben bunlar daha böyle yeni bir yaşında var yok. Geçen sene ekmişler.
Evet, şu an arazinin hemen hemen en alt köşesine geldik. Sulama sistemi şu an en sona kadar gidiyor arkadaşlar. Şurada bir geçişimiz var. Evet, şuradan yavaşça asfalta indik. Bakın şimdi bir de buradan bakın. Karşılarda küçük küçük böyle evler yapılmış. Direkt sınır. Bu şekilde dönüyor. Böyle gidiyor. Biz şimdi yola yukarı doğru hemen hızlıca çıkacağız. Araziyi bir de dışarıdan bu şekilde görün. Şu an Balıkesir istikametine yürüyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın karşıdan arazinin yerini çekeyim. Bakın. Arazi satılık olan mülk. Bakın şu ağaçlardan döndü. Bu şekilde gidiyor. Ağaçlar sınır gibi düşünün. Vallahi güzel bir mevki. Yakınlık çok güzel. Yani Balıkesir'e yakınlık çok güzel. Kardeşiniz her zamanki gibi detaylı bir şekilde çekiyor arkadaşlar. Arazi devam ediyor. Asfaltımız yeni. Su depolarımız. Buraya yapan arkadaş suyu oradan almış. Depolara dağıtmış. Depolardan da herhalde sulama sistemiyle yavaşça vanayı açıp suluyor. Güzel bir sistem de kurulmuş arkadaşlar. Tabi bunların hepsi maliyet, bilginiz olsun. Ama inanın yer çok hesaplı. Dediğim gibi videomuzun sonunda ya da açıklama kısmında fiyatı yazıyoruz. Şimdi aracımız yavaştan görüktü. Ben bir daha geriye çekeceğim. Bakın köşeye döndük. Arazi devam ediyor. Evet. Sarı bina görüktü. Bakın köşede. Mülkümüzün içinde. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Alacak olan arkadaşlar özellikle. Hani muhabbet için mesaj yazanlar değil de alacak olan arkadaş, biz çekiyoruz bu şekilde en ufak ayrıntısına kadar. İçini, dışını, yolunu, köşesini çekiyoruz. Hem muhabbet ayrı. Mesajcı arkadaşlar var. Aldığı yok. Laf olsun diye yazıyorlar. Ne yapacaksın, onları da idare ediyoruz işte. Sonuçta içimizde kötülük yok.
Bakın şimdi. Burası korunaklı, yani korunaklı derken yol boyundan gelirken önü kapalı. Hani arkasına ev veya konaklama, işte mangal yaparken kimse görmesin diye bu şekilde bir yer var. Bence çok güzel bir nokta. Dönüyorsun. Ha sen bunu al, arazinin öbür köşesine koy. Tamamen senin bileceğin iş. Bu ağaçlar da arazinin içinde. Burada aşağı yukarı 10'a yakın ağaç var. Çam dikmişler. Şimdi niye videoyu buraya kadar sürdürdüm? Yoldan geldik. Arazimiz. Bakın buradan girişimiz. Düz ayak. Dediğim gibi kullanılmadığı için ot olmuştur. Ayrı konu. Düz ayak kapıları var. İçinde yapısı. Kuyu dedim ama havuz da olabilir. Kuyu. Geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde arazi devam ediyor. Arazi bizim. Hala çıkmadık. Bakın döndük. Hemen yanımızda Tamer'in de en sevdiği ne var? Akan çeşme. Bugün 10. ayın sonu diye düşünün. Kuraklık var. Maşallah burada suyumuz akıyor. Tarla zaten köşe sınır bu. Tam buradan başlıyor, devam ediyor arkadaşlar. Arabamız burada. Köşe yer. Evet. Balıkesir 5 dakika. Ada parseli verdim. Balıkesir Karesi Kavaklı. 124'e 20 ve 21. Zaten işi bilen arkadaşlar bakar. Çok yakın bir mıntıkada. İçinde bu ev dahil. Komple yola cepheli. Yola sıfır. İçinde küçük bir yapı var arkadaşlar. İster kaldırırsın, ister değerlendirirsin. Altında beton atılmış. Beton zemini var. Bilginiz olsun. Suyu akıyor. Dediğim gibi 10. ayın sonundayız. Ve kuraklık var. Bu çeşmemiz maşallah akıyor. İçinde depoları var. İstenilen fiyatta açıklama kısmında yazıyor olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi aleni bir şekilde yeri paylaştık. Şöyle bir manzarasıyla da sizi baş başa bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Özellikle paylaşan arkadaşlara teşekkür ederim. Biz izlediğiniz bu kanallarda daha yeniyiz. Desteğinizi bekliyoruz. Aleni paylaşıyoruz. Ekleme yok. Tepeden çektim yok. Arazinin içinde yaşayarak, gelerek, görerek satıyoruz. Şimdiden hakkınızı helal edin diyorum. Cümleniz Allah'a emanet olun. Aracımız burada. Gelen arabaların istikameti Balıkesir. Az ilerisi Kavaklı. Bu arada Kavaklı köyüne de 2 kilometre, 2,5 kilometre uzaklığı var yok ama gerek yok. Balıkesir çok yakın bir mıntıkada. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videomu sonlandırıyorum. Saygılar.